Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün şöyle bir tane tablet kalemi yaptım. Şimdi size tablet kaleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada çalışıyor. Şimdi göstereceğim. İlk önce şuradan bir kurşun kalem seçiyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Şu olmasın. Kurşun kalem. Tamam mı kurşun? Şimdi ucu çok sivri olsun isteyenler öyle yapsın. Ben çok istemiyorum. Bir de arkadaşlar lütfen ama lütfen kırmızı kullanmayın. Abi, niye? Bir dakika hemen şuradan bir bulmaya çalışacağım. Evet buldum. Ben kırmızı kalemle yaptım. Ucu arkadaşlar böyle kaldı ve böyle şey yaptığımda arkadaşlar kırmızı boyuyordu yani. Sinir kapmıştım. Şimdi şundan seçecek yani. Ucunu biraz kıracağım. Bir dakika, kırılmıyor. Kırılan. Abi pardon. Kırılmıyor. Tamam, bu da yeter yani. Şimdi arkadaşlar koşa koşa peçete almaya gidiyoruz. Peçete. Arkadaşlar şu peçetelerden olsun. Bir dakika. Bu peçetelerden olsun. Aldık. Cherry. Cherry. Şimdi bir dakika, ondan önce bir de şey alacağız. Makas. Şimdi hiç benim makaslarımdan bulmaya çalışmayacağım. Ben makas alıp geleyim. Evet arkadaşlar ben şimdi getirdim makası. Hiç uğraşmadım. Direkt bunu aldım. Şimdi göstereceğim. Bir dakika bakın şimdi bu kalemi. Gözüm kaşındı. Şimdi bu kalemi buraya koyuyorsunuz ya. Tabii ki de bu bir büyük gelecek. Burasından o yerinden böyle keseceğim. Hemen geliyorum. Şöyle benim şaka mı? Evet arkadaşlar kestim. Bana makas yere düştü. Ya şu terliklere bir yani. Şimdi dediğim gibi kestim arkadaşlar şu yarısını. Oluyor bakın. Tam girecek şekilde. Ama tabii ki de bunu bir katlıyorsunuz. Tamam mı? Bir dakika. Bu arada ben bunu bir tane TikToker'dan gördüm. TikToker. Belki onun videosunu da atabilirim. Kaydetmemiştim. <gasps> Arkadaşlar ben bunu biraz daha şey yapmışım. Woohoo! Şimdi işte yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu kalın olursa şuradan yarısını biraz kesin. Şimdi ben de keseceğim. Şöyle. Şöyle bakın. Arkadaşlar çok kesmeyin. Sonra çok ince olur. Bunu yaparken tabii ki de bir insan zorlanabilir. Bu normal bir şey. Kesemiyorum şu an.
Evet, buralardan kesiyoruz. Ay. Ayol. Vah. Deliriyorum. Arkadaşlar ben keserken neden? Evet, bunun yarısı. Bye bye. Şöyle oldu. Şimdi bunun içine yine katlayalım. Bir dakika. Babaannem çağırıyor, hemen geliyorum. Arkadaşlar babaannem ekmek almaya gönderdi. Hemen koşa koşa. Ay geberiyorum. Neyse şimdi saralım. Şimdi. Gördüğünüz gibi fazla olmuyor. Şimdi banyoya gidelim. Şu an şaka gibi yanıyorum.
Elimi açma seni.
Tamam. Evet. Şimdi bakın. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi düzgünce sardım. Şimdi bakın. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben bunun hepsini böyle sulayacağım. Her yerine. İsterseniz siz sadece şu. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi uç yerini ıslayıp buralarına bant yapıştırabilirsiniz. Şu an hiç bant bir şey yapmayacağım. Şimdi ben hepsini şey yapacağım. Evinizde bant yoksa hepsini böyle yapın. Şimdi hemen ben bunu yıkayayım. Evet arkadaşlar bakın böyle oldu ya. Suladım. Şöyle bakın. Bundan sonra bunu böyle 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 şey yapıyorsunuz. Yapıştırdınız. Şimdi hemen içeri geçelim. Geldim. Ay, ay. Şimdi arkadaşlar eğer bunun burası biraz büyük olduysa böyle kenarını kapatıp. Arkadaşlar çalışıyor şu an bende de. Neyse. Benim videom bu kadardı. 3 tane kalemim var. Bay bay.